Arkadaşlar hepinize merhaba merhaba. Ben gerçek Brawl Stars'a girdim, karşıma mega kutu çıktı. Böyle şey, şeyler çıktı ka ka karşıma. Diğer ise hesabımda büyük ihtimalle açamayacağız yani. Aa, arkadaşlar bir tanesinden efsanevi bekliyorum. Aa, arkadaşlar bun, bunlar çıktı. Bir video bundan bir ibaret oldu. Arkadaşlar yani ben girdim to, to, toprak bu, bu baba hesabı kulüpte mi değil. Ah, ah arkadaşlar o, o, o zaman bir dakika, dükkanı ücretsiz diyordu ya arkadaşlar, ücretsiz yaz, yazıyor sana. Şöyle bir baktım, şurada ücretsiz yazıyor sandım. Ya kafayı biz de <laughs> ücretsiz de bu bozduk arkadaşlar. O, o, o zaman gö gö görüşürüz. Bu yani dakikalık bir, bir bile bir video mu oldu bir bilmiyorum. Bir dakika on bir saniyede bitirelim. Görüşürüz.